Coquette markasının cheesecake'lerini deniyoruz.
Coquette markasının cheesecake'lerini deniyoruz. Frambuazlı.
Limonlu.
İlk limonludan başlayalım.
Olur. Görüntüsü şu şekilde. Hemen tadalım.
Evet. Limon kokuyor.
Evet, direkt limon kokusu geldi.
Güzel.
Hmm, evet, gerçekten güzel. Bir daha deneyeceğim.
Altından da deneyeceğim. Evet, güzel.
Limonun ekşiliği de geliyor. Kreması da çok yumuşak. Ben çok beğendim. Sen?
Ben de çok beğendim.
Şimdi frambuazlıya geçelim.
Evet. Annem limonluyu, ben de frambuazlıyı çok merak ediyordum. Bu da şu şekilde.
Bu da çok güzel gözüküyor.
Evet.
Direkt frambuaz kokusu bunda da geldi.
Evet, frambuaz kokuyor.
Şöyle altındakinden de alalım. Şöyle gözüküyor bu da.
Hmm. Şimdi bir daha deneyelim. Frambuazı kesinlikle daha güzel.
Bence de. Ben de limonludansa frambuazlıyı tercih ederim.
Ben de.
İki cheesecake'i de ben çok beğendim ama limonludansa tercihim frambuazlıdan yana olurdu.
Benim de öyle olurdu. Ben limonluya on üzerinden yedi, frambuazlıya da on üzerinden sekiz veriyorum.
Benim de puanlamam aynı Arya gibi olacak. Limonluya on üzerinden yedi, frambuazlıya ise on üzerinden sekiz veriyorum.
Siz denediniz mi? Denediyseniz beğendiniz mi? Yorumlarda buluşalım.
Bye bye.
Bye bye.